Merhaba Formula bir severler. Bir yarış hafta sonunun da sonuna geldik. İspanya'da İspanya standartlarına göre heyecanlı bir yarış oldu diyebiliriz. Aynı zamanda Portekiz yarışı için herhangi bir e, video çekmemiştim. Bunu da e, şu anda birazcık özetleyeceğiz ama benim bu iki haftadan gözlemlediğim kadarıyla sezon başında söylenen Red Bull bu sene çok iyi, işte Mercedes pek iyi değil e, muhabbeti bence birazcık yalanmış ve yani izleyicileri e, kandırmak için veya izleyicilerin ilgisini tutmak için bu şekilde e, lanse edilmiş olabilir. Çünkü Red Bull aracının o kadar da hızlı olmadığını bugün gördük. En azından bakın hani Red Bull son turda yetişir diyor. Ee, Mercedes'in kendi ekibi yetişemeyebilirsin diyor veya işte altmış dörtte yetişebilirsin diyor ama Hamilton altmışıncı turda yetişiyor. Bu tabii ki Hamilton çok iyi sürüş yapabilir ama üçer saniye üçer saniye kapatması da biraz ilginç geliyor. Tabii burada Red Bull'un hatalarını falan konuşacağız hepsini. Ama yani benim genel gözlemim bir miktar Mercedes'in yine hala en iyi araç olduğu noktasında. Burada tabii e, hafta içerisinde eski bir Mercedes mühendisinin iki bin on dörtteki fark o kadar büyüktü ki e, bazı yarışlarda biz e, kıstık, yani motoru full kullanmadık. Çünkü eğer o fark öyle devam etseydi belki de bir e, düzenleme gelirdi, belki bize bir yasak gelirdi diye düşünmüş e, Mercedes ekibi. Toto Wolff bunu hemen yalanladı mesela, böyle bir şey yoktu dedi ama hani e, bahsedilen isim şu an hatırlamıyorum tam olarak ama e, gerçekten önemli bir pozisyondaydı o zaman. Ben pek yalan söyleme ihtiyacı duyduğunu e, sanmıyorum. Yani o zamanlar da bu şekilde bir kısma durumu yaptılarsa şu anda da hala e, bir kısıp bir açabiliyorlardır diye düşünüyorum. Yani bu durum birazcık seyir zevkimi azaltacak. Yani neyse o görelim yine de. Tamam heyecanlı oluyor falan filan ama e, aslında gerçek bir heyecan olmuyor. Yani ben de aptal yerine konulmayı sevmem sonuç olarak. Yani bu noktalarda geçtiğimiz yarışta da zaten bundan şüphelenmiştim. Portekiz yarışında da çünkü iyiydi Mercedes arabaları. Yani e, düzlükte D R S açıyor Verstappen, yetişemiyor. Portekiz yarışını bir nevi ikisini birlikte e, konuşmak da mantıklı oldu. Ha, burada şu var. Red Bull'un geliştiği de bir gerçek. Yani geçen seneye göre daha yakın arabalar. Ama Mercedes isterse e, bir anda hızlanabiliyor.
Ee, yine de sezonun heyecanı henüz var diyebiliriz. Çünkü Imola'da olduğu gibi e, Hamilton bir şekilde puan alamayacak pozisyonlara düşerse bir iki yarışta bu farklar kapanabiliyor. Formula birin puan düzeni ne kadar eleştirsek de e, yarıştan puan alamadığınız zaman birincinin çok seri farkı kapatabildiği bir sistem. E, mesela yirmi beş on yedi diye gidiyor, on sekiz diye gidiyor. yedi puanlık bir fark açılabiliyor bir yarışta. Şimdi baktığımız zaman e, Formula birdeki genel olarak dominasyon dönemleri e, sonradan iyi hatırlanabiliyor. Mesela Mers-, e, Ferrari'nin domine ettiği dönemlerde de e, izlenmeler düşüyor deniyordu ama e, şu anda işte Schumacher'i iyi hatırlıyoruz. Yani Hamilton Mercedes dominasyonu da ileride böyle hatırlanacaktır. E, ama yani hani iki bin on dörtten beri eğer böyle bir kısma durumu varsa gerçekten çok yazık oluyor. İnsanların izlediği süreye bile yazık oluyor diyebiliriz. Tabii bir de şöyle bir şeyden de bahsetmemiz lazım. Red Bull tarafı mesela yarışa dönecek olursak e, Verstappen kesinlikle iyi başlıyor. Ama mesela geçen seneki Racing Point, e, yani Racing Point aracı bence iyi bir araçtı. Hatta belki de geçen sene Red Bull'dan daha iyi olabilir demiştim. Yani bu konuda konuşmuştum. Bu da güçlenmeye başlıyor. Çünkü iki bin on dokuzdaki araca çok yakın bir araç Mercedes aracına Racing Point'in ve e, pandemi sebepli çok da geliştirme fırsatı olamamışsa iki bin on dokuz aracı ne kadar iyiydi biliyoruz. Yani burada e, Perez ve Stroll'un iyi sonuçlar alması, yine Hülkenberg'in en arkalardan sekize kadar çıkması ki bu durumu mesela Verstappen bile e, çok daha iyi sıralara çıkamıyor yani. Hani genelde o tarz sıralara çıkıyor en arkalardan başladığında. Yani arabanın çok iyi olduğunu düşünüyorum ben iki bin yirmi senesindeki Racing Point'in ve Red Bull'un Perez seçiminde, çünkü İspanya yarışında bu çok kendini belli etti, ee, bir yanıltıcı unsur olduğunu düşünüyorum. Red Bull burada senelerce bir pilota uzun süre vakit vermemenin cezasını çekiyor. Çünkü Ricciardo'yu hatırlayacak olursanız daha Vettel Red Bull'dayken gelmişti ve iki bin on sekizde de yarıştı. Çok uzun bir süre yarıştı Ricciardo. O pilota Verstappen'e e, tamam öncelik verebilirsin, geleceğe diyebilirsin ama en azından ücret olarak tatmin edici bir ücret verilseydi muhtemelen Ricciardo hala devam ediyor olurdu. Çünkü Ricciardo'nun da çok da e, iyi alternatifleri yok. Ama e, Orada Ricciardo'yu kaybetmeleri şuna da sebep oldu. Yeni gelen kişilerin alışma sürecini hafife aldılar. Çünkü tamamen Red Bull'da gelişmiş isimler Verstappen ve e, Ricciardo. Arabayı iyi sürüyorlar. Verstappen zaten yetenekli ama Ricciardo da çok yetenekli, çok hızlı bir pilot ve araca da çok alışmış bir pilot. Şimdi bunun orada kalmasını engellediğiniz zaman veya e, tutamadığınız zaman e, sürekli olarak Kvyat mesela çok kötü performans sergilememişti. İndir çıkar, indir çıkar. E, Toro Rosso'dan bile gönder geri getir. Adamın tabii psikolojisi kalmıyor. Mesela ben şu an düşünüyorum, Gasly çok mu kötüydü? Yani hani altı yarış geçti, tamam altı sekiz neyse Albon'u getirdin. Albon da güzel performans verdi iki bin on dokuzda aslında. iki bin yirmide düştü. Şimdi bu iki pilotu da harcadılar ki bence bir buçuk sene daha fazla yarışmış olsa, yani totalde iki sezon Gasly yarışmış olsa bayağı alışmış olurdu diye düşünüyorum. Ve e, en azından iki bin yirmide aracınız şampiyonluğa oynamaya başlamışken bir miktar rekabetçi olabilir miydi? Yani burada ikinci pilot problemi gelen pilotlardan ziyade çok fazla değiştirme yapmalarından da oluyor. Mesela Mercedes'i eleştiriyor insanlar, e, Valtteri Bottas'ı e, çok fazla e, süredir tuttuklarından, ama en azından bu e, uzun süre sonucunda arabaya çok alışıyor ve gerekeni yapıyor. En azından üçüncülüğü alıyor, podyumu alıyor. Yani şu anda e, Perez ilk dört yarıştır istenen şekilde davranamadı. E, Bottas'ın yarış dışı kaldığı yerde bir üçüncülük almış olsa, bir dördüncülük almış olsa en azından takımlar şampiyonasında güzel bir noktaya gelirdi. Bunu yapamadı. Yine dünkü yarış zaten İspanya yarışında e, yani Macaristan'daki olay sebebiyle Gasly'yi göndermiştiniz. E şimdi ne oluyor? iki bin on dokuz Macaristan'ın aynısı yaşandı. Yine ikinci pilot ortalıkta yok. Ee, üstüne üstlük bu olayı görmüşsünüz, hatırlamışsınız ve e, ona rağmen Verstappen'i pite de almadılar. Ki oradaki sıkıntı da şuymuş. E, medium lastik ikinci bir set yokmuş yarışa. Hani bunu da anlamış değilim. Yani nasıl bir e, lastik seçimi yaptılar buraya gelirken. Planlaması zayıf duruyor Red Bull'un e, strateji ekibi. E, ikinci bir medium olsa muhtemelen sokarlardı. Soft takmak için istememişler. Yani onların düşüncesini de anlıyorum. Hani bir on tur içinde güvenlik aracı gelse belki e, rahatlıkla soft takıp önde de çıkabileceklerdi. Hani onlar da kendi kumarını oynadı. Yani bugün bir güvenlik aracı çıkmış olsa farklı konuşuyor olurduk. Hani çok yüklenmeyeceğim ama aynı olayı yaşamışsın ki ben Şeyi de e, hissettim aslında. Yani e, Macaristan gibi bir şey yapabilirler diye yayında Twitch'te konuşuyoruz biz bir yandan yarış sırasında. Böyle bir şey yapabilir demiştim Hamilton ve nitekim yaptı e, ve sonucunu da aldı. Burada ama asıl problem dediğim gibi ikinci pilotun çok e, yani çok değiştirilmesi. Yani Perez'in ben e, Bottas kadar iyi sonuç alabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, Red Bull'dan alınması gereken iki Portekiz'de nispeten bunu yaptı. E, yeterli bir sonucu aldı sıralama olarak. Ama e, hani daha önceden gelmiş bir olsa, mesela geçen sene tercih edilmiş olsa, e, çünkü bu bir süreç, takımların güçlendiği süreler var, bir noktaya vardığı süreler var. E şimdi bu sene Honda çok yatırım yaptı, işte aracımız güçlendi falan filan. Hep pilotların hazır değil. Yani e, tabii şimdi Perez'e de bir şey diyemiyorlar. E, bu konu fazla açılmadı ama Gasly'de madem bu kadar niye yaptınız? Veya bu çocuğu niye geri getirmediniz geçen seneki birinciliği? Adamı yolluyorsun, ikincilik alıyor ya. Yani e, Red Bull tarafının bunu ciddi düşünmesi lazım. İkinci pilota davranışı düşünmesi lazım. Şimdi ben e, Racing Point aracını niye örnek verdim geçen seneki? Şu sebeple verdim. Verstappen aslında e, aracı olduğundan iyi gösterecek kadar iyi sürüyor gibi duruyor. Araçtan suyunu çıkarıyor. Bunu Alonso da yapıyordu hatırlarsanız. Vandoorne çok kötü gözüküyordu. Ama o kadar da kötü değil yani. Formula E'deki isimlerle de gayet iyi kapışıyor. Muhtemelen e, hani Alonso yerine orada Button olsaydı belki de bu kadar fark açılmayacaktı. Belki Vandoorne aramızda görecektik. Yani bazı pilotlar araçtan çok iyi alabiliyor ve onlara göre de takım aracı dizayn etmeye devam ediyor. Ama genel olarak ikinci pilotların da iyi sürebilmesi lazım. Burada e, Verstappen'in sürüş tarzına uyabilecek e, bir pilot da tercih edebilirlerdi veya parasını basıp iyi bir e, ismi de getirebilirlerdi. Yani burada bence Red Bull aracına Raikkonen bile daha iyi sonuçlar alabilir ama Raikkonen'in tabii artık hem yaşı hem de motivasyonu olmadığı için şampiyonluk, yani takımlar şampiyonasına katkıda bulunamaz. Ama belki Alonso, belki e, başka bir şampiyon, belki Ricciardo, dediğim gibi en iyi sonuç oydu. Yani Ricciardo arabadan Monaco birincilikleri çıkarmış bir isim. Yani onu elde tutması gerekiyordu Red Bull'un. Red Bull biraz Verstappen'den dolayı, hatta belki Vettel, Verstappen ve e, Ricciardo'nun bu kadar iyi noktalara gelmesinden sonra kendine çok güvendi. Sürücü akademisine çok güvendi bence. Ama birkaç e, kişi aynı seviyeleri veremeyince, ki bence verebilirler yani Gasly'den de, hatta gönderilen Sainz'ı görüyoruz Ferrari'de ve hiç de fena değil Sainz. McLaren'da da iyi işler yapmıştı. Yani Red Bull'un şu an Verstappen Sainz olsa bile e, dünkü yarıştaki o birincilikten olmayacağını düşünüyorum. En azından o strateji yapılamayacaktı. Ha, burada yine o motor modunu açıp bir geçiş yapabilir mi? Çünkü İspanya gibi bir pistte gerçekten geçiş yapmak çok zor ve Hamilton inanılmaz süreler attı. Yani çok garip geldi bana. Ee, bu durum e, bakılmalı. Yani hani hiledir falan demiyorum çünkü değildir. Muhtemelen regülasyon içindedir ama hani en azından yani hızlıysa hızlı olduğunu bilelim ki Marko'nun da dün demeci vardı. Ee, iki bin yirmi iki aracına geliştirmeye ne zaman başlayacağımıza karar veriyoruz falan diye. Yani onlar da bir dört yarış en azından yemlenmişler galiba. Mercedes e, çok hızlı. Yani Portekiz'de de bunu gördük. E, İspanya'da da gördük. Gereken yarışlarda çok hızlı olacak gibi duruyor. Yani son yarışa kalsa bile işte ne bileyim Abu Dhabi gibi bir pistte bir Hamilton, iki Bottas, üç Verstappen olsa zaten son yarışa kalmış bir şampiyonluğu e, yeterli farkı açabilecek noktada oluyor. Verstappen'e bir şey demiyorum. Yani iyi sürücü. E, Portekiz yarışından da azıcık bahsedelim. O yarışın neden sıkıcı olmadığını söyleyecek olursak. E, yani hem Verstappen Hamilton'ı geçti, hem Verstappen Bottas'ı geçti, hem Hamilton ikisini de tekrar geçti falan. Yani ilk üç arasında bu kadar geçişin olduğu başka bir yarış pek de olmaz. Hep Perez'in ön tarafa yakın olmasıyla o ara bir güvenlik aracı çıksa belki Hamilton, Verstappen, Perez podyum olacaktı. O yüzden de e, hani orada da bir heyecan vardı. E, yarış sonunda en hızlı tur heyecanları, e, bir miktar e, hani e, Verstappen'in hatası, röportaj esnasında şeyin silindiğini öğrenmesi turunun gibi gibi birçok e, aksiyon olunca ben eğlendim. Hani müthiş böyle çok renkli bir yarış olmadı. Hani e, belki Imola gibi olmadı veya Bahreyn'deki o heyecanı yaşamadık ama kendine göre ufak nüansları vardı. İspanya ise hani e, genelde İspanya yarışları çok zevksiz olur.
bayağı iyiydi bence. Yani hem heyecan hem olaylar, Perez'in Ricciardo'nun arkasında takılması, e, ne bileyim Schumacher'in mesela e, Latifi'yi geçmiş olması falan filan, bunlar e, güzel renk kattı. E, Hamilton Verstappen zaten yarışın startından itibaren Verstappen'in o müthiş atağa geçiş derken güzel oldu ama burada şu şeyden de biraz bahsetmek lazım. Yani Verstappen'in şampiyon olacak kıvamda olmadığını bahsetmek lazım. Yani mesela yer değiştirsek, Hamilton ve Verstappen'in yerini değiştirsek muhtemelen e, yarışın sonuna kadar lastiklerini idare etmeye çalışırdı. Yani Hamilton bunu Verstappen'den daha iyi becerirdi. Bunu da öğrenmesi gerekiyor. Ha, araba belki daha fazla eskitiyordur lastiği. O zaman ona göre yeniden şekillenmesini de istemesi lazım. Çünkü e, şampiyon olabilmek için cebinizden ekstra şeyler çıkartabilmeniz gerekiyor. Veya e, ilk yarışta kimse bahsetmiyor ama Verstappen temiz geçebileceği bir noktada bulunmalıydı. Yani e, gerekirse bir sonraki tur o geçişi yapmalıydı veya başka bir virajda o geçişi deneyebilirdi. E, yani e, dışarıdan geçerek orada bir hata yapmış oldu diyebiliriz. Yine e, Portekiz'de sıralama turu bir hatası vardı galiba. Becerememişti. İlk turu silinmişti falan. Ee, yine bu e, en hızlı turda turu silinmişti. Imola'da kazanmış olsa da sıralama turunda sıkıntılar yaşadı. Yani bunlar kaldırmaz. Şampiyonluk yarışına çok hazır olmadığını görebiliyoruz ama hani ben baktığım zaman, genele baktığım zaman en azından tamam, Mercedes hala en iyisi. Hamilton'ı izleme fırsatı doğuyor bize. Çünkü iki bin yirmi ve iki bin on dokuzda yirmişer saniye önde geçiyordu. Şimdi en azından dediğim gibi cebinden bir şeyler çıkartıp en azından arabanın üç saniye hızlı olduğunu görecek kadar e, bir şeyler oluyor. Bu bile kazanım çünkü Red Bull için. Yani düşünsenize, şampiyon olabileceğini düşünüp bütün sezon bu sezon geliştirirse seneye gene kötü olacak. En azından benim gördüğümü umarım görmüştür Red Bull takımı ve bu seneyi artık e, fazla geliştirmeye odaklanmadan gelecek seneye yatırım yapabilir ve Perez'i de gelecek seneye de hazırlamaları gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü artık bu kadar sık e, pilot değiştirmemesi gerektiğini öğrenmeli. Yani artık o arabanın e, ikinci koltuğunun da alışması gereken biri olduğunu görülmeli. Çünkü Valtteri örneği müthiş bir örnek. Yani o adam da istikrarlı biçimde puanları getiriyor. E, sıkıntıları yaratmıyor yani Mercedes'in elini güçlendiriyor her zaman. Şimdi mesela Verstappen pit yapsa falan diyoruz ama pit yaptıktan sonra Bottas'ın arkasına düşecek. Yani o lastikleri eritirdi. Yumuşak lastikleri kalmazdı. Bu durumlar yaşanabiliyor. Mesela bunun bir örneğini iki bin on dokuz Spa'da görmüştük. Leclerc'in ilk galibiyetini, ya da ilk galibiyeti değildi galiba. Ee, yo ilk galibiyetiydi evet. Ee, o Spa yarışında Vettel Hamilton'ın lastiklerini e, eskitmesine sebep olarak, yani ikinci pilot veya işte ya, diğer pilot bir pilota yardımcı olarak e, kazanmasını sağlamıştı. Yani bunlar önemli şeyler arkadaşlar. E, o sebeple Red Bull'un bunu öğrenmesi gerekiyor. Verstappen tek başına bu işleri halledemez. Verstappen için de iyi bir gelişme oluyor. En azından şampiyonluk baskısının, şampiyona baskısının nasıl olduğunu görüyor. iki bin yirmi iki için güzel adımlar ama benim gözlemim e, hiçbir zaman bu sene Red Bull en iyi araç değildi. Yani böyle algılar var. E, ama çok daha yakın olduğu için de Hamilton e, farkını ortaya koyması gerekiyor. Ben Hamilton'ın kötü bir pilot olduğunu düşünmüyorum. Sadece çok fazla bedava şampiyonluğu oldu Mercedes sürecinde. E, çünkü birçok yarışçının iki şampiyonluğu bile yok. Mesela Raikkonen'in iki şampiyonluğu bile yok. E, iki bin on dokuz iki bin yirmi Hamilton'a bir şey olsa atsak şampiyonadan Bottas şampiyon. Yani düşünün arabanın dominasyonunu bu sene en azından Hamilton Verstappen'den sonraki isimler değişkenlik gösteriyor. Bu da arabaların daha yakın olduğunu gösteriyor. İki yarışa dair izlenimlerim bunlar da, umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, asıl kanalı takip edebilirsiniz. Orada da yarış videoları var. Yeni yarış ligimize katılmak istiyorsanız Discord adresimize gelebilirsiniz. Rastgele Reis nokta com'da Discord linkimiz mevcut. Yine e, bizi e, Twitch'ten yarışları izleyebilirsiniz. Cuma akşamları yarış ligimizin yarışlarını izleyebilirsiniz. Pazar günleri de benim canlı anlatımıma eşlik edebilirsiniz. E, siz de yorumlarınızı yazın diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.